Meşhur ettiniz beni ya.
Evet. Çek- ba- başladı mı çekmeye? He?
Bıçak var mı?
Evet abi başladı.
Baştan başla bir daha ne yaptığını anlatsın adam.
Bir bıçak var mı? Bıçak var mı? Dayıcığım.
Çek- çekince gelmiyor mu?
Geliyor da ben koparttım onu. Var mı
Hadi be.
Diğer tarafını aç.
sende tırnak var mı?
Diğer tarafını aç. Ayağına kalsın diğer tarafını aç.
Eline...
Diğer tarafını dene.
Tamam buraları...
Baştan başla bir dakika çekme bunu.
Tamam.
Ne ne yaptın ne yaptım? Şimdi döküyoruz.
Tamam.
Zaten direkt
Aşağı dök sen. Kezek var taş. Su döküyoruz mu?
Dökeceğiz abi. Şu anda sülfasit direktmen toprağa entegre oluyor. Tabi bu kireç toprağı.
Evet kireçli toprakta ne yaptığını görüyoruz. Burada e, kireç taşlarımız.
Senin arazi çok aşırı kireçli abi. Bu arada.
Doğru bir şey yapma.
Yok plastiğe zarar vermiyor öyle bir şey yok.
Plastiğe zarar vermedi abi.
Abi zaten plastik.
Sen plastiğin içinden gidecek.
Doğru plastik.
Plastiğin içinde değil. Plastik
Böyle kutudan atmadık mı? O şey gübreydi.
Devir istersen şunun üstüne.
Görüyorsunuz şu an.
Şu anda el başladı.
Hareketini görüyoruz evet.
Tabi bu tankla atılacak.
Şunun içine biraz döksen ondan. Şu taşlara ne yaptığını da gözlemleyelim. Dök.
Aşağı doğru biraz ya.
Aman ha, eline gelmesin dikkat et.
Evet, orada da harekete başladı.
Görüyorsun.
Evet harekete başladı.
Şimdi bunun üstüne su dökünce asıl görüntü o zaman daha güzel olur.
Şimdi sen buraya gelince abi şuraya dikkat et yine.
Su getireyim.
Bir su var mı abi? Bir su sen, sen bir su getirin.
Şunun üstüne su dökelim. Bak görüyorsun zaten şu an. Onun için ne kadar fazla e, bu toprak için verirsek o kadar iyi olacak. Saf halde. Şuraya bak burayı düzeltelim.
Aynen biliyorsun.
Bunu sunu döküyoruz.
Garip, garibanlık. Evet, şimdi suyumuzu döküyoruz.
Toprağa direkt gelecek sonra.
Reaksiyon tekrar başladı zaten.
Evet.
Hmm.
Bu sefer alta inmeye başladı abi. Baksana şu taraflara.
Şimdi bak az önce bu şu taş gibi olan kayaya şimdi dokunuyoruz bak.
Ortaya yumuşatma yapıyor.
Bak senin taş gibi.
Tabi yarım saat bir saat sonra iyicene.
Gel kendin dokun abi toprağın.
24 saat sonra geleceksin abi. Ondan sonra biraz daha yumuşamış, yumuşamış olacak.
Şuradan belli. Baksana.
Kabarmaları görüyorsun. İşte hava aldırıp kireci çözüp pH'i düşürüyor.
Buradaki sıkıntı abi.